Selam gençler. Yeni bir video hazırlıyorum sizin için. Hiç planda olmayan bir video bu. Normalde şu an Paris'te Salsa Festivali'nde olmam gerekiyordu. Ama uçağımın biletleri fazlaca satılmış. Ve ben de geç online check-in yaptığım için uçağa giremedim. Son ucundan kaçırdım. Onun yerine beni bu otel odasına geri gönderdiler. <laughs> Yarın sabahtan gideceğim. Ama bu bir fırsat benim için. Otel odasında güzel bir antrenman yapacağım. Kısa, öz ama bütün vücudunuzu çalıştıracak basit bir antrenman yapacağım sizin için. Hadi bakalım. Güzel bir antrenman olsun. Kısa sürecek. 5-6 tane hareket yapacağım. Hepsini arda arda yapacağım. Arada 1-2 dakika dinlendikten sonra bunu 4 set tekrarlayacağım. Size bir setini göstereceğim. Siz de isterseniz bunu 4 set şeklinde yapabilirsiniz. Şu kadarcık bir otel odası. Ama benim çalışmama engel değil dostum. İlk hareket destekli amut şınav. İkinci hareket 5 sağ 5 sol pistol squat. Eğer yapamıyorsanız bunu normal squat da yapabilirsiniz sayıyı arttırarak. 20'ye falan çıkartabilirsiniz. Bu arada ısınmamı koymadım ama mutlaka hareketleri yapmadan önce ısınmayı unutmayın gençler. Üçüncü hareket şınav. Yes. Dördüncü hareket dips. Destekli dips. Ve koyuyorum ellerimi. Dördüncü hareket dips. Dördüncü hareket de bitti. Şimdi beşinci harekette sıra. L-sit yapıyorum. Yaklaşık bir 10-15 saniye tutabildiğim kadar L-sit pozisyonu tutacağım. Üzerine de karın hareketini yapacağım. Hemen ardından plank crunch. Buradayım. 10 tane plank crunch.
Oh. 6. hareketi de bitirdim gençler. Şimdi 1-2 dakika dinlendikten sonra aynı seti bir daha tekrarlayacağım. Ta ki 4. bitirene kadar. Mazeret yok gençler. Siz de bu hareketleri yapabilirsiniz. Nerede olduğunuzun önemi yok. Yeter ki iyi bir fiziğe sahip olmak isteyin. Gençler, antrenmanımı tamamladım. Gayet güzel oldu. Bütün vücut pump. Oh. İnşallah yarın sabahtan Paris'e gidebilirim. Bir daha böyle bir otel odasında kalmak zorunda kalmam. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.